Hadi bakalım, serbestsiniz.
Ne oluyor? Hayırdır?
Çetin müdür istemiş bırakılmanızı.
İyi, Allah razı olsun.
Eyvallah. Dikkatli olun.
Haydi. Gençler, bunları öyle boşu boşuna bırakmazlar bizi.
Niye bıraktılar peki?
Bizi takip edip Ali'yi yakalamaya çalışacaklar. Uyanık olun.
Eyvallah. Hadi. Eyvallah. Eyvallah.
Müdürüm.
İstediğiniz gibi hepsini verdik.
Elbette Ali'ye gidecekler. İzlerini kaybetmeyin.
Emredersiniz.
Günaydın.
Günaydın, gel.
Ben de seni uyandırmayayım diye sessizce giriyordum içeri. Hiç uyumadın mı yoksa?
Uyudum biraz, sağ olasın. Zahmet etmişsin.
Evde yiyecek hiçbir şey yoktu. Gidip bize kahvaltılık bir şeyler getirdim. Hem de ablanın parçalarından. Bak mis gibi. Oh.
Sağ olsun.
Dinlenebildin ama değil mi?
Gün doğumunu bekledim. Benim bugün bir şekilde kendimi temize çıkarmam lazım Elif. Utanç bu. Burada böyle saklanamam.
Serpil teyze kaygılı değil, merak etme. O hepimizden daha güçlü. Ve sana güveniyor Ali.
Öyle. Desen anam bilmez. O için atar yani. Rahmetli babam öldüğü zaman da öyle. Dimdik ayaktaydı ama bir senede saçları bembeyaz oldu.
Allah göstermesin Ali. O nasıl söz? Hem ikisi bir mi? Sen yaşıyorsun.
Yaşayacağım Elif. Yaşayacağım. Bu artık benim için bir izzeti nefis meselesi oldu. Ben yaşayacağım ki bize bunu yapanlara dünya idare edeceğim.
Ben biliyorum. Sen dediğini yaparsın. Keşke o polisler de senin ne kadar mert, ne kadar dürüst bir adam olduğunu görebilse.
Emniyette temiz polisler var Elif. Yani bu karanlıkla, bu çamurla, bu iftiralarla baş edecek adil insanlar var.
Onlar bana inanıyor. Ben de onlara inanıyorum. Yardım edecekler bana. Sen de sağ ol Elif. Allah razı olsun. Yaptığın her şey için sağ ol.
Bu nasıl laf Ali? Asıl ben sizin hakkınızı nasıl öderim onu bilmiyorum.
Sağ olasın.
O zaman ben bize bir şeyler hazırlayayım ha?
Zahmet etme ama sen bilirsin. Sağ olasın.